Herkese merhaba, ben Mert Çetin. Bugün bağımsız denetim hakkında bir bölüm işleyeceğiz. Bağımsız denetim dünyasının mutfağına gireceğiz. Yanımda bu mutfağın hem şefi hem de tadım uzmanı diyebileceğim biri var. Sevgili Sinem Şen Durmaz Üstadımız. Sinem Üstadım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert'cim. Ne güzel bir giriş oldu. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım.
Üstadım, kahvemiz var, sohbet bizden, bilgi sizden. Hazırsanız başlıyoruz.
Tabii başlayalım.
En temelinden gidelim. Bağımsız denetim deyince bazılarının aklına gelir tablosunu onayla bitsin gibi şeyler geliyor. Sizce bağımsız denetim nedir, ne değildir?
Harika bir soru. Onay değil aslında makul güvence diyebiliriz. E, fakat bu işin en sonu. Bağımsız denetim şirketin finansal tablolarının belirli standartlara uygun şekilde makul güvenceyle doğrulanmasıdır. Yani bu tablolar önemli bir hata içeriyorsa bunu yakalamak için sistematik bir süreç uyguladık demek oluyor. Peki denetim ne değildir? Her hatayı, her usulsüzlüğü yüzde yüz yakalar vaadi değildir. Çünkü denetim risk odaklı bir yaklaşımdır. Önemli yanlışlık risklerinin peşine düşeriz.
Öyleyse büyüteci en riskli bölümlere tutuyoruz diyebiliriz.
Aynen öyle. Planlama, iç kontrolleri anlama, örneklem, analitik incelemeler. Hepsi birer araç. Amaçsa finansal tablolar makul güvence sınırında güvenilir mi, değil mi bunu ölçmek.
Dinleyenler arasında bu denetçiler ne yapıyor diye merak edenler var. Adım adım alabilir miyiz?
Ee, tabii şöyle sıralayalım. İlk aşama için ön hazırlık ve kabul diyebiliriz. Şirketi, şirketin içinde bulunduğu sektörü ve riskleri araştırarak, araştırarak anlamaya çalışırız. Sonraki aşama planlama. Hangi hesaplarda yanlışlık riski yüksek? Bunu belirler ve buna göre planlama yaparak verimli bir denetim süreci geçirmeye hedefleriz. İşte stok mu, hasılat mı, maddi duran varlıklar mı vesaire. Sonraki aşama testler. İç kontrol testleri ve maddi doğrulama testlerini gerçekleştiririz. Örnekleme, teyit yazıları, mutabakatlar yaparız. Bir sonraki aşama için analitik inceleme diyebiliriz. İşte trendler, oran analizleri, mantık testleri yaparak sapmaları analiz eder ve bu sapmaların üzerine eğiliriz. Artık son aşama değerlendirme ve rapor aşamasıdır. Tüm geride bıraktığımız aşamalardan sonra çıkardığımız bulguları toplar, yönetimle görüşürüz ve nihayetinde görüş tipimizi belirleriz.
Bu aşamalardan sizce en zorlu kısım hangisi?
Hmm. İki şey var bence: zaman ve iletişim. Yoğun sezonda takvim çok sıkışık oluyor. Bir de bulguları muhasebe dilinden iş diline çevirip anlaşılır bir şekilde anlatmak da oldukça önemli.
Öyleyse biraz bağımsızlığa ve etiğe değinelim. Bağımsız kelimesi çok kritik. Neden bu kadar vurgulanıyor?
E, çünkü bağımsızlık güvenin temeli. Bir denetçi denetlenen şirketten maddi, kişisel ya da yönetimsel olarak bağımsız olmalı. Aksi halde görüşün değeri düşer. Etik ilkelere uyum Dürüstlük, tarafsızlık, mesleki yeterlilik, gizlilik bunlar bizim kırmızı çizgimizdir.
Peki şirketler bazen biraz esnek olsak diyebiliyor mu?
Yani diyen olabilir tabii ama iyi denetim hayırı kibarca ve net bir şekilde söylemeyi gerektirir.
Gelelim modaya. Veri analitiği ve yapay zeka. Gerçekten oyunu değiştiriyor mu?
Ya kesinlikle. Artık sadece örneklem değil, tüm veri setleri üzerinden anormallik tespiti yapabiliyoruz. Otomasyon teyit süreçlerini hızlandırıyor. Yapay zeka veya denetim programları ise kalıpları fark edip ya şurada bir tuhaflık var diye işaret edebiliyor. Sonuçta denetçinin sezgisi ve teknolojinin hızı daha kısa zamanda iyi sonuçlar alınmasını sağlayabiliyor.
Sektörde çok sık sorulan bir soru var. Yapay zeka denetçiyi işsiz bırakır mı?
Yo, yani aksine denetçiye zaman kazandırarak fayda bile sağlar. Yargı gerektiren, muhakeme isteyen konularda insan aklının ve etik pusulanın şart olduğunu düşünüyorum.
Bir süredir şirketler finansal tablolar yanında sürdürülebilirlik raporlarını da hazırlıyorlar. Denetim tam olarak bu noktada ne yapacak?
Şimdi günümüzde sadece kaç para kazandığın değil, nasıl kazandığın da sorgulanıyor. Dolayısıyla da ikrim riskleri, yönetişim, tedarik zinciri, bu metriklerin güvence ihtiyacı büyüyor. Denetim, metodoloji ve veri kalitesi tarafında şirketlere ayna tutacak.
Yani yeşili seviyoruz değil, gerçekten ölçülmüş, izlenebilir verilerle bunu ispatlamak.
Aynen öyle. İzlenebilir, tutarlı ve karşılaştırılabilir veri setleri. Yoksa güvence alınamaz.
Halka arz eşiğinde olanların denetimi için ne dersiniz?
Ee, yine güzel bir soru. Halka arz eşiğinde bağımsız denetim sadece yasal bir kutucuk değil. Fiyat aralığının isabetinden roadshow güvenine kadar tüm sürecin zeminini kurar. Erken hazırlık yapılmalı ve muhakkak şirketlerde iç kontrol olmalıdır. Denetim sadece şerh değil, süreç olgunlaşmasına da katkı verir. Ee, bence şunu unutmamak gerekir ki iyi bir denetim halka arzda iskonto baskısını azaltan, azaltan tek somut güven kaynağıdır. Son dakika sürpriz, sürprizlerini erkenden yakalar, fiyat aralığını veriyle savunulur kılar.
KOBİ'ler korkuyorlar. Denetim çok pahalı, çok zor. Bu onlar için bir yanılgı mı?
Yani kısmen bir yanılgı diyebiliriz ama kısmen. Ee, ölçeklendirilmiş denetim yaklaşımı var. Ama evet, hazırlıksızlık maliyeti arttırır. Firmanın kapanışları düzenliyse, belge düzeni mevcutsa ve mutabakat kültürü varsa hem stres hem de maliyet düşer.
Biraz kariyere değinelim. Sahaya yani denetim sektörüne yeni adım atanlara ne tavsiye verirsiniz?
Ee, yani bence meraklı olun. Bir çalışma yaparken niye böyle diye sorun kesinlikle. Her şeyin mantığını anlamaya çalışın.
E, Excel, analitik yanınız güçlü olsun ama aynı zamanda iletişim becerisi de çok önemli. Sonuçta müşteriyle sağlıklı ilişki kurmak işi yarı yarıya çözer. Bir de yoğun sezonda enerji yönetimi önemli. E, Burada da işte küçük molalarla zaman planlaması yapabilirsiniz. Muhakkak iyi bir planlama yapmak lazım. Ki bence biz iyi planlamayla şu an Arsen'de mesaiyi en aza indirmiş durumdayız.
Yoğun sezonda sosyal hayatınız var mı peki?
<laughs> Yani tabii ki var ama biraz daha mikro dozlarda. Neyse ki denetim kadromuz genç, dinamik ve çalışırken eğlenmeyi biliyor. Böylece çalışırken zaman keyifli geçiyor.
Sinem Üstadım, hızlı tur yapalım mı? Tek kelime tek cümle.
Olur Mert'im, yapalım.
Denetimde en sevdiğiniz an.
Hmm. Kritik bir tutarsızlığı çözdüğüm zaman diyebilirim.
En zor dosya tipi.
Ee, çok sayıda konsolidasyon varsa ya da tek bir şirkette birden farklı, yani farklı faaliyet bölümleri varsa bu biraz daha zor bir dosya tipi olabiliyor.
Denetimi tek cümlede özetlersek.
Makul güvence vermek.
Sürdürülebilirlik.
Gezegen, insan ve ekonomi dengesi.
Sinem Üstadım harikaydı. Hem teknik hem samimi, benim için oldukça keyifliydi. Dinleyenler için son bir cümle söyler misiniz?
Ee, Benim için de çok keyifliydi Mert'cim. Çok teşekkür ederim. Ee, son cümle için şunu söyleyebilirim. Denetimi engel değil, güven köprüsü olarak görmek gerekir. Ne kadar erken hazırlanırsanız o kadar rahat bir süreç geçer.
Süper. Sorularınız, yorumlarınız, gelecek bölümler için konu önerileriniz varsa bize yazın, sağlıcakla kalın.